Selamünaleyküm. Bu dersimizde arkadaşlar orta seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. Benim vezirim sadâkat-şi'ârım. Devr-i sâbıkın validesinin kahveci başısı Abdurrahman nâm şâkî yani eşkıya mukaddemlerde vücuhla tecrübe ve ne gûne müfsit yani fesatçı Adem ya da adam diye okuyabiliriz. Adem olduğu malumum olmağla tarafına gönderilmiştir. Aman vermeyip cezası, aşağıya geçtik, cezası tertip olunması kat-ı emrimdir. İnşaallahu Teala, şuradaki hemze, İnşaallahu Teala bir vakitte nasıl Adem yani adam olduğunu şifahen söylerim. Lakin yalınız kendisi def olunsun. Etbailerin kabahatleri olmadığı malumumdur. Malumumdur. Sual cevap iktiza etmez. İktizası hemen yani hemen cezası tertip olunup vücudu kalkmalı tamam. Vücudu kalkmalı tamam. Bir de arkadaşlar belgeyi hızlı bir şekilde okuyalım. Benim vezirim sadâkat-şi'ârım. Devr-i sâbıkın validesinin kahveci başısı Abdurrahman nâm şâkî mukaddemlerde vücuhla tecrübe ve ne güne müfsit Adem olduğu malumum olmağla tarafına gönderilmiştir. Aman vermeyip cezası tertip olunması kat-ı emrimdir. İnşallahü Teala bir vakitte nasıl adam olduğunu şifahen söylerim. Lakin yalnız kendisi def olunsun. Etbailerin kabahatleri olmadığı malumdur. Sual cevap iktiza etmez. İktizası hemen cezası tertip olunsun.
Tertip olunup vücudu kalkmalı tamam. Evet arkadaşlar, bu dersimizi burada bitirdik. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.